Geleceğin Kadın Liderleri programı benim e, hayalini kurduğum, gelecekte güçlü ve kendi ayakları üzerinde durabilen ve e, yine böyle kendi ayakları üzerinde durmak isteyen kadınların elini tutabilmem açısından çok güzel bir adım. E, bu programın hani çok güzel olacağını, dolu dolu olacağını biliyordum ama bu kadar dolu olacağını bilmiyordum. İlk günden beri, dünden beri, bugün ikinci günündeyiz programın. İlk günden beri gerçekten o kadar dolu ve o kadar harika, o kadar çeşitli şeyler öğrendik ki işin ilk adımından son adımına, teorik boyutundan pratik boyutuna, teknolojik boyutuna kadar birçok farklı sektörden, özel sektörden de, sivil toplumdan da, e, girişimcilik alanından da bu işe başlamış, çok güzel şeyler yapmış, çok zor şeyler de yaşamış, birbirinden değerli e, kadınlarla e, bu işi yürütüyoruz ve gerçekten hani hem duygu dolu anlar yaşadık, hem çok güzel şeyler öğrendik. E, özellikle pandemi döneminde e, motivasyonumuzu kaybettiğimiz bir zamanda çok güzel bir e, dayanak oldu benim için. Tam da böyle motivasyonumu kaybettiğim bir anda benim karşıma çıktı. Birkaç ay önce başvuru sürecini atlattık. Yani Kagider'den mail kutuma gelen her mailde heyecanlanıyordum zaten ve sabahları heyecanla uyanmama sebep oluyor bu program ve gerçekten hani akşama kadar belki yoruluyoruz ama gerçekten bitmesini istemiyorum. Çünkü o kadar güzel geçiyor ki ve böyle aslında elimde ne kadar imkansızlık da olsa imkansız diye bir şey olmadığını öğretti bana. Yani bunu anladım. Çünkü gerçekten ne kadar zorluk yaşarsak yaşayalım güç bizim kendi içimizde ve bir şeyi yap- başarmak istiyorsak gerçekten başarabiliriz. Bu inancı gerçekten kafama ve kalbime yerleştirmeme sebep oldu ve şu an geleceğime doğru hani adım atarken daha böyle emin hissediyorum kendimi ve daha güçlü hissediyorum.